Dünyamızı saran sağlık krizi günlerinde birçoğumuz evlere çekilmişken NASA hiç de oralı değil. Çünkü oldukça tutkulu bir projenin, Artemis projesinin çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Nedir bu proje diyenler için söyleyelim. Artemis projesi uzun yıllar sonra tekrar insanoğlunu ve özellikle bir kadını ay yüzeyine indirecek. Bu arada takipçilerimden bazılarının ısrarla savunduğu Ay'a gidilmedi, hepsi sahte fikrinin en güzel testi olacak bu proje. Projenin hedefi 2024 yılında Artemis 3 ile bunu başarmak. NASA ve ortakları Ay'ın yörüngesinde LOPG adında bir uzay istasyonu konuşlandırmak istiyor. İstasyonun amacı astronotların uydumuz Ay'ın yüzeyinde uzun süreli kalmalarını sağlayabilecek ortamın hazırlığı. NASA 2 Nisan'da yaptığı resmi açıklama sayesinde konu hakkında biraz daha sağlıklı bilgiye ulaşmamızı sağladı. Görünüşe göre önümüzdeki 10 yıl bitmeden projenin tamamı gerçekleşmiş olacak. Ayda yerleştirilecek yer sürpriz olmayacak şekilde Güney Kutbu olarak belirlenmiş. Bu bölge gün ışığını görmeyen kraterlere ev sahipliği yapıyor. Tersi bir şekilde bu bölgede en yüksek tepeler ise neredeyse hiç karanlığı yaşamıyorlar. Bu kraterlerin diplerinde buzullaşmış su kalıntısı var. Yüksek tepelerin üzerine güneş panosu konabilir. Bu işlem yerleşim için büyük kolaylık sağlayabilir. Uzay Ajansı bu tip yerler arasında en olanaklısını seçip daimi yerleşime hazırlamak niyetinde. Bu kraterlerden birinin seçiminden sonra 3 önemli öğe daha var. Birincisi yerleşim için uygun alan ve şekli. İkincisi hafif ve dayanıklı bir rover tipi araç. Üçüncüsü ise basıncı normal seviyede tutmaya yarayan bir diğer araç. Bu aracın üzerine monte edilecek ve istasyonla tam bağlantıyı kuracak bir iletişim sistemi ise bir başka sorun. Araç ayın güney kutbunda kaynak ve keşif için kullanılacak ve oldukça yüksek bir teknoloji sayesinde analizler yapıp istasyona yollayabilecek şekilde tasarlanıyor. İlk ana yerleşke kurulduktan sonra zaman içinde bunu aneks yani yan bölüm eklentisi takip edecek. Yayılma süreciyle beraber diğer etaplar telekomünikasyon ağının tam yerleşimi, Radyasyona karşı koruyucu zırh sistemi ve iniş alanı düzenlenmesi olacak. Yörüngede konuşlanmış olan LOPG istasyonu ile eş zamanlı bağlantıyı kuracak aracın hedeflenen kalitesi ileride Mars'a yapılması planlanan seyahatin tecrübe edilmesi şansını verecek. Artemis programının sonlarına doğru NASA 4 astronotu Ay'a sabit olarak koyup orada uzun süreli kalma olanaklarını ve istasyon ile mekik bağlantısı testlerini gözlemleyerek yaşanacak tüm sorunları daha yakın bir yerde test ederek Mars'a çok daha hazır halde gitmeyi tasarlıyor. Hatta planlamaya göre astronotlar Ay yüzeyinde aylarca kalacaklar. Şimdi öngörülemeyen birçok sorun Mars'a gidilmeden yaşanacak ve ana hedef Mars başarısızlığına karşı önlemler bu simülasyon sayesinde en risksiz hale gelecek. Bu arada uzay tutkunlarının teknolojik olarak bu seviyeyi yakalayıp yakalayamamanın haricinde başka bir can sıkıcı sorunu daha var. NASA hem politik hem de ekonomik açıdan bu projeyi sürdürebilecek mi? Sevindirici şey ise en azından şimdilik projede bu tip engeller söz konusu değil. Zira görünüşe göre Beyaz Saray bu projeye tam destek veriyor. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nde bu yıl sonlarında seçimler olacak ve yeni gelebilecek yönetimin bu işe soğuk bakmasıyla bütçeye onay vermemesi ve bildiğiniz gibi yaşadığımız bu salgın nedeniyle tüm dünya ekonomilerinde krizlerin oluşmasıyla projenin çok daha ileri bir tarihe ertelenmesi söz konusu olabilir. Söz Mars'tan açılmışken gelin biraz da o konuya bakalım. Elon Musk'ın şirketi SpaceX son güncellemeler hakkında bilgiler verdi. Prototipler ve yapılan son denemelerin gidişatının çok olumlu olmadığından bahsetti. Mesela SN1 ve Mark 1'den sonra aynı ailenin 3. modeli SN3'ün de başarısız olduğunu söyledi. 3 Nisan gecesi yapılan deneme testinde aracın duvarları ağır yükü kaldıramayarak daha fırlatma yapılamadan çökmüştü. Aracın dış kaplaması hala istenilen düzeyde değil. Geçtiğimiz Şubat ayında yapılan denemede başarısız olmuştu. Açıklamaya göre bu sefer hata dizaynda değil de prosedürden kaynaklanıyormuş. Geminin dış bölümünde yer alan oksijen tankının hemen altında bulunan metan deposundaki seviyenin buna sebep olduğu belirtildi. İşin ilginci denemede metan deposunun metan içermediği ve sırf üstündeki oksijen deposunun basıncını kaldırıp kaldıramayacağını görmek istemişler ve içine azot konmuş. Açıklamaya göre değerlerde bir hata yapıldığıymış. Hatanın tam olarak ne olduğu önümüzdeki günlerde belli olacakmış. Açıkça görünen önümüzdeki fırlatma aracı SN4'ün şimdiden hazırlandı. Hatta yapımına başlandı bile. Programa göre önümüzdeki birkaç hafta içinde fırlatma yapılabilecek. Neticede SN4'ün fırlatması öncekiler gibi patlayacak ya da çökecek mi, yoksa SN5, SN6, SN7 denemelerinde görecek miyiz, artık zaman bize gösterecek. Fakat başarısızlıklar ve ardından gelen açıklamalar SpaceX firmasında maalesef alışkanlık durumunda olmasına rağmen kabul edilmeli ki firmanın gelişmesinde her biri bir ders oluyor. Buna en güzel örnek sayısız denemeden sonra başarılı olan Falcon 9 roketi gösterilebilir. Her şeye rağmen şirket mimarisinden emin halde tasarladığı uzay gemilerinin kullanım kılavuzlarını bile medyaya açıklamış durumda. Müşterilerinin endişelenmesine yol açan bu gelişmeler esas geminin kargo bölümüyle ilgili. Planlamaya göre 8 metre çapında ve 22 metre yüksekliğinde bir alan öngörülüyor. SpaceX'in yetkilileri geminin konfigürasyonunu 100 ton ağırlığında bir yükü nakliye edebilecek şekilde Ay'a ve Mars'a insan taşımayı hesaplıyor. Hesaplamalara göre tek bir fırlatmada tüm birimler beraber olacak. Bu fırlatmalarda her bir seferinde 100 kişiyi taşımayı düşünüyorlar. Daha fırlatmada bile henüz başarı sağlayamamış olmalarına rağmen büyük bir hevesle her fırlatmada bu 100 yolcu için her bir kişiye bir oda verileceğini, bazı toplanma alanlarının olacağını, depo gibi alanları, güneş fırtınalarına karşı koruma bölgeleri, hatta herkese gözlem için camekanlı birer yataklı bölümden bahsediliyor. İronik olarak daha oksijen tankının basınç ayarını yapmakta zorlanan firmanın bu hevesi ve azmi takdir edilebilir. Şimdi bir başka konuya geçelim isterseniz. 2020'li yıllar ihtiraslı bir şekilde bizlere güneş sistemi dışındaki yaşanabilir gezegen veya uyduların tespit edilip çalışmaların buna yöneleceği hakkında ipuçları veriyor. Bunu söylememizin nedeni gelişen teknolojiyle gözlem için çok daha avantajlı hale gelmemiz. Yapılan gözlemlerde bu tip gezegenlerin boyu, kütlesi, yörünge parametreleri, bir atmosfere sahip olup olmadıkları ve ne tip kimyasal elementlere sahip oldukları en önemli konular. Bir şans olursa büyüklüğü dünyaya benzer bir gezegenin atmosferinde su ve oksijen bulabiliriz. Fakat güneş sistemi dışında bir gezegen bulmadan önce esas ne aradığımızı iyi anlamamız gerekiyor. Dünyamız oluşumundan beri hep bugünkü gibi değildi. Oluşumunda öyle etaplar geçirdi ki atmosferinde bugün soluduğumuz hava ile hiç benzemeyen bir yapıdaydı. Dünyamızın bugünkü durumunu değil, çok eski tarihini göz önünde bulundurarak incelemeliyiz. Uzman bir araştırma ekibi gezegenimizin yaşadığı etapları 3,9 milyar yılda 5 ayrı çağa ayırarak hesapladı. En eski zamanlarda henüz yaşam ortaya çıkmamışken gezegenimizin atmosferi ağırlıklı olarak karbondioksitle yüklüydü.
İkinci çağda da henüz neredeyse oksijen yoktu. Son 3 çağ oksijen felaketi ile açıklanabilir. O zamanın organizmaları için bir zehir etkisi yapan oksijen zamanla atmosferdeki bugünkü seviyesi olan %21'e ulaştı. Örneğin 2 milyar ışık yılı uzaklıktaki bir uygarlık dünyayı inceleyebilmiş olsa dünyayı oksijen yönünden fakir görüp hiç ilginç bulmazdı. Oysa o zamandan bu yana çok şey değişti. O yüzden gezegenleri incelerken o gezegenlerin hangi zamanı ve etabı yaşadıklarını göz önünde bulundurmalıyız. Bazıları kaynağı oksijen dışı gazlar olan değişik yaşam formlarına ev sahipliği yapabilirler. Bunun için aslında çok da uzağa yolculuk yapmamız gerekmez. Mars ve Venüs kısa bir süre yaşama olanak sağlayacak etaplardan geçtiler. Günümüzde TESS ve Cheops uyduları Güneş sistemi dışındaki birçok gezegeni bulmak için tarama yapıyorlar. Kendi güneşlerine çok uzak ve yakın olmayanları araştırıyorlar ki VLT ve James Webb teleskopları onları daha detaylı inceleyebilsin. Bu gezegenlerdeki atmosferlerin kimyasal yapısı belki de dünyamızın 3 milyar yıl önceki haline benzeyebilir. Evet sevgili takipçilerim, bu videoda uzay hakkında dünyamızda son yaşananlara bakalım dedik. İlk defa bu konu hakkında bir video hazırladık. Sizlerden gelen yorumlara göre uzay konusunu araştırmaya devam edebiliriz. Umarım beğendiniz. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.